Evet. Evet arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayız. Kral geri döndü. <laughs> Niye uzun zamandır video olmadın? Ben niye bilmiyorum? <laughs> Çok saçma. Hemen birisi tuşa bastı ya.
Altı numara öldürdü değil mi? Konuş. Evet bir. Evet bir numarayım ben.
Arkadaşlar
Bir numara, altı numara, ay altı numara, bir numara öldü.
Arkadaşlar
O da bir, yedi ve dokuz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Boş boş tuşa bastılar yine. Bugünkü video biraz fazla kısa olabilir bu arada. Uyarayım ben. Sizi ayarlayayım ben de.
Arkadaşlar hızlıca yani dört numara vardı, kapıları kapattı üstüme.
Bu arada dokuz ve yedi numara dedi.
Sonra beni kovaladı. Ben dedim dokuz numara. Nasıl dedim dokuz numara vampir hemen kapıyı açtı gitti. Yani ama vampirler kimseyi öldürmeden dokuz sonra da yedi.
Rahmetli eğlenmeyi çok severdi. Evet, rahmetli eğleniyor. Çakal insan seni.
O da dokuz numara arkadaş. Arzu senin benimle. Arkadaşlar.
Bu ne arkadaşım ya? Bu ne? Neyse. İnternetim müç olduğu için. <laughs> Bu arada yanındaki misafiri anlamışsınızdır. Laptopum.
Arkadaşlar <gasps> vallahi dokuz numara kuzenimi öldürdü. Vallahi ay öldürmedi ya. on numara öldürdü. Vallahi.
Rahmetli üç eğlenmeyi çok severdi. Bir gün başına bir şeyler gelecekti. Zıkkımın çocuğu. Evet arkadaşlar, zıkkımın çocuğu yine beni attı. <laughs> Üç numara beni attı ya.
Havası
Baksanıza rengine.
Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? İnternetime bak ya. İnternet. Getirme beni oraya. Benim biraz kasıyor ya. Yalan olmasın, gerçekten benim kasıyor. Ben bıktım artık. Vallahi bu hayatımdan bıktım. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu arada güzel bir arka tarafa şarkı koyduk. En azından şu beğeni videoyu beğenin ya. Gittiler beni çeko gibi elediler ya. Neymiş efendim, sekiz numara mühendismiş. Kocanın üstüne mühendis yazıyor. Ne mi diyeceğiz, hala adamlar boş boş para veriyor ya. Bitmeyecek galiba. Tek eleştirim bu olabilir. Seviyeye göre adam bulamıyor.